Arkadaşlar yine bizim gaz maddeler ile ilgili bir konu özetimiz var. Bunu sizlere okumak istiyorum. O zaman haydi başlayalım. Gaz maddeler. Balon sönük haldeyken nasıl şişmiş olabilir? Balonu dolduran nedir? Balonu dolduran ve şişiren havadır. Hava gaz halinde olan bir maddedir. Rüzgar ve yağmur da havanın varlığını gösteren olaylardır. Soluk alırken havadan oksijen alırız. Soluk verirken havaya karbondioksit veririz. Oksijen ve karbondioksit de gaz halindeki maddelerdir. Dünyamızın yapısını maddenin halleri ile ilişkilendirecek olursak, yer kabuğunun katı, su katmanının sıvı, hava katmanının da gaz halde olduğunu söyleyebiliriz. Maddenin nitelenebilen özellikleriyle katı, sıvı ve gaz maddeler ilişkilendirilecek olursa şunlar söylenebilir. Katı maddeler sert ya da yumuşak olabilir. Sıvı ve gaz maddelerin sertlik ya da yumuşaklık özellikleri yoktur. Sadece katı maddeler esnek veya kırılgan olabilir. Sıvı ve gaz maddelerin esneklik veya kırılganlık özelliği yoktur. Sadece katı maddeler pürüzlü veya pürüzsüz olabilir. Sıvı ve gaz maddelerin pürüzlü veya pürüzsüz olmaları mümkün değildir. Bütün katı, sıvı veya gaz maddelerin rengi, kokusu veya tadı olabilir. Evet arkadaşlar, buradaki konu özetimiz bitti. Ama burada yazmayan size bir şey söylemek istiyorum. Katı maddeler konulduğu kabın şeklini almazlar. Sıvı maddeler ise konuldukları kabın şeklini alırlar. Onlar mesela sıvı maddeler, mesela su, örneğin bir kaba konulduğunda kabın şeklini alır, bir şişeye konulduğunda şişenin şeklini alır. Gaz maddeleri de bir örnek verebiliriz. Gaz maddeleri verilebilecek en iyi örnek şunlardır. Mesela gaz maddeler bir sınıfa parfüm sıktığımızda her yere yayılır. Gaz maddeler bu özellikleriyle örnek verilebilir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere katı, sıvı ve gaz maddelerin özelliklerini anlattık. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın. İyi günler herkese ve iyi dersler diliyorum.